Bismillahirrahmanirrahim. İyi akşamlar herkese. Hayırlı günler olsun. Bu akşam aklımıza helva düştü. Bir bardak su, bir bardak da şeker şerbeti için. Bir yarım bardak daha ekledim. Bir buçuk bardak su, su bardağı su oldu. Bir bardak da şeker. Böyle bardaklarım ölçüleri büyük büyük. Çay bardağı büyük çay bardaklarında. Bir bardak da sıvı yağ şöyle. Unu için güzel bir ununu güzel bir kavurup helvamız için. Üçüncü bardak unumuzu şöyle güzel yine üç bardak su bardakla aynı şekilde ölçümüz. Ununu da koyduk. Güzel bir kavuracağım şimdi. Altını aç. Biraz daha çoğaltayım şöyle birden kızarsın unu. Keklik gibi kızarsın şöyle unumuz. Bembeyaz unumuz. Pekmez olsa pekmez de katardık içine bir bardak. Altını kısayım biraz ya. Birden. Şimdi kısayım. Kızardı bu kızardı. Güzel oldu. Çayımızı demledik bakalım. Sıcak sıcak yiyenlere afiyet olsun. Buhar olmasın. Oh. Gözü tabii öttü. Keklik gibi kızardı. Maşallah. Az şöyle kapatayım kendine gelsin öyle karıştırayım. Suyunu çekmiş mi? Oh, çok güzel oldu. Tel tel düştü ha helvamız. Helvamız gerçekten süper oldu. Böyle. Sıcak da el değil mi?
Oldu. Herkese afiyet olsun. Helvamızı da bitirdik. Hamdolsun. Yiyenlere afiyet olsun. İyi akşamlar herkese. Allah'a emanet olun. Beni beğenmeyi unutmayın, tıklamayı.